Evet sevgili dostlarım, merhabalar. Konumuz şüphe. Hep derim ya, azı karar, çoğu zarar. Dengede olduğu sürece hiçbir sorun yok fakat dengeyi, şirazeyi biraz kaçırdığımızda çok büyük bir problem var demektir. Özellikle şüphede. Ben şüpheyi Hazreti Süleyman'ın asasına giren kurda benzetiyorum. Çünkü şüphe bir kere bedenimize düştüğünde, bir düşünceye düştüğünde, bir duyguya düştüğünde, kalbe düştüğünde, varlığımızın temeline düştüğünde vay haline kemirmeye başlar. Çünkü şüphe zehir gibidir. Organlara yayılır, bedene yayılır. Sizi hiç rahat bırakmaz. Kontrol delisi olursunuz mesela şüpheyle ve şüpheyle hareket ettiğinizde uykusuz kalırsınız. Nevrotik olmaya başlarız, nevroz olmaya başlarız. Öyle yaptı, böyle yaptı, şunu mu dedi, bunu mu dedi, öyle mi kalktı, böyle mi kalktı? Şüphe. Şüphe insanı yiyip bitiren en önemli unsur, unsur demeyelim burada, olgulardan bir tanesidir. Şüpheye düştüğünüz zaman bilin ki gerçekten varlığınızı şirazesi kaymış demektir. Karşınızdakine bir şey olmaz. Siz istediğiniz kadar şüphelenin. İstediğiniz kadar kontrol edin. İstediğiniz kadar hareket edin. Karşınızdakiyle hiçbir ilgisi yoktur. Şüphe sizinle ilgisi vardır. Siz şüpheye düşersiniz, düşünceniz şüpheye düşer, duygunuzu şüpheye düşürtülür. Ve siz şüpheye düştüğünüz sürece içerisinde ne olur biliyor musunuz? İşte tam bu noktada narsistlerin tık, yemi olursunuz. Yem olursunuz. Çünkü şüpheye düştüğünüz anda duygu şüpheye düşer. Duygu şüpheye düştüğü anda sizi aşağıya kara delik gibi, kuyu gibi aşağıya çeker ve siz o kuyunun içerisinde bocalar durursunuz yukarıya çıkmak için. Çıkamazsınız kolay kolay. Şüpheye düştüğünüzü anladığınız anda bunu ibreyi yukarı doğru çıkarmak yerine, bunu kontrol etmek için bir sürü sistem yapmak yerine lütfen koçluktaki gibi soru sorun. Bu yüzden koçluğu çok seviyorum. Şimdi siz hani şüpheye düşüyorsunuz ya, o anda koçluk soruları sorduğunuzda sizi o kuyuya çekmeyecek, aşağıya çekmeyecek. Çünkü şüphe yaşam enerjinizi emer. Şüphe hayat enerjinizi emer. Şüphe sağlık enerjinizi emer. En güzel duygularınızın, en güzel düşünce biçiminizin oluşumunu böyle emer. Hani biz diyoruz ya, ben demiyorum daha doğrusu, ben oldum olası hiç sevmediğim bir kelime bu gerçekten. Enerji vampirleri. Ben öyle bir şeye inanmıyorum. Asla inanmıyorum. Şuna inanıyorum. Biz şüpheye düştüğümüz zaman kendi kendimizin enerji vampiriyiz işte. Şüpheye düşmemek için koçluk soruları sorun. Soru sorun. Soru sormadığınız yerde şüpheye düşersiniz. Benden size müthiş bir tiyo. İster nefes çalışın, ister psikoloğa gidin, ister psikiyatriste gidin. Nereye, ne yaparsanız yapın. Şüpheye düşürmemenin en büyük sebeplerinin, en büyük sırrı, en büyük sebebi soru sormaktır. Karşınızdakine soru sorun ya.
Gerçekten soru sorun. Kendinize soru sorun. Söyleyin, sorun. Mehtap, seni şüpheye düşüren şey ne burada? Siz kendi gerçeğinizi bulduğunuzda, düşüncenizin gerçeğini bulduğunuzda karşı tarafla ilginiz hiçbir şekilde olmaz. Ve şüpheye düşmezsiniz. Çünkü bütün hayat sizi şüpheye düşürür zaten. Hadi soru sorun. Karşınızdaki bir şey yaptı diyelim. Kendinize soru sorun. Seni burada şüpheye düşüren şey ne? Seni burada zor duruma sokan durum ne? Ee, buradan nasıl çıkabilirim? Hangi düşünce sistemimi değiştirebilirim? Hangi kelimeyi değiştirebilirim? Hangi e, durumu kendim için faydalı hale getirebilirim? Dediğiniz anda siz yukarı çıkarsınız. O kuyudan yukarı çıkarsınız. Hatta hiç düşmezsiniz. Hiç düşmezsiniz. Size bunun garantisini veririm. En çok düşenlerden biri olarak size bunun garantisini veririm. Onun için koçluk mesleğini çok seviyorum. Ee, lütfen siz de bir yerlerden ufak tefek de olsa koçluk soruları öğrenin. Kendinize soru sorun, karşı tarafa soru sorun. Unutmayın. Sır şu. Yapan kendine yapar. Söyleyen kendine söyler. Her ne yapıyorsa karşı taraf emin olun kendisine yapıyor. Bu asla sekmez. Şu ana kadar sekmedi ve sekmeyecekti. O yüzden siz kendinize soru sorun, şüpheye düşmeyin. Şüpheye düştüğünüz anda karanlıktasınız demektir. Tıpkı Süleyman, Hazreti Süleyman'ın asasına düşen o kurt gibi. Kemirir o karanlıkta kurt. Bırakın kurt dışarıda kalsın, sizde değil. Sizi şüpheye düşüren de kalsın. Sır bu. Hadi koçluk soruları sormaya başlıyoruz kendimize. Ve bununla birlikte nefes almayı asla ihmal etmiyoruz. Görüşmek üzere. Benimle kalın, terapötik nefeste kalın.